Sevgili boğalar, bu hafta özellikle eğitimle alakalı fazlaca koşturma dönemi gözüküyor. Bu eğitim ille de okul hayatınızla alakalı, ille de bir okul hayatınız olması gerekmiyor. Bu bir ehliyet olabilir, bu yabancı dil olabilir ya da yaptığınız işin, projenin, bulunduğunuz şirketin size sunmuş olduğu bir hizmet olabilir. Bununla alakalı zaman geçireceğiniz, zaman harcayacağınız ve biraz fazla efor sarf edeceğiniz bir eğitimle başlayan hafta göz önünde bulunuyor. Nasıl yapacağım, nasıl üstesinden kalkacağım, nasıl ayak uyduracağım derseniz ki zorlanmayacaksınız. Gündüz çalışıp belki gece bu eğitimlere katılmak zorunda kalırsınız. Hatta ve hatta başka şehirlerde de olabilir bu. Bu yüzden valiz hazırlayıp başka şehirlere gitmek zorunda da kalabilirsiniz. Kısa bir dönem gözüküyor bu eğitimle alakalı. Ayın ilk dönemlerinde doğan boğalar için geçerli. Diğerleri için önümüzdeki haftaya sarkıyor gözüküyor. Ama sevgili boğalar, biraz daha sizin için çok iyi olacağını düşünüyorum. Biraz bu eğitimlere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yoksa karşına bu fırsatlar çıkmazdı. Allah kimseye ulaşamayacağı hayalleri ya da onlar için iyi olmayan şeyleri çıkartmaz. Çıkan fırsatları değerlendirmemiz gerekiyor sevgili boğalar. Geçtiğimiz hafta ettiğiniz dualarınız bu hafta karşınıza çıkıyor. Demek ki hayırlısı buymuş. Güzel bir dönem sizi bekliyor. Mistik olayların çok yüksek olduğu, hislerinizin çok arttığı, rüyalarınızın çok, algılarınızın çok açık olduğu, rüyalarınızın size yol gösteriyor dönem hala devam ediyor. Bir şeyi düşünüyorsanız gün içerisinde çok yoğun düşünmeniz, gece göreceğiniz rüyalarla pekişebilir. Sabah kalktığınızda bu rüyaların size bir haberci olduğunu söyleyebiliriz. Bunları çok dikkate almanızı tavsiye ediyorum. İkili ilişkilerde sorunlar yok ama çalışma temponuz çok yüksek. Hafta sonunda eğitimle devam edebilir, eğitimle geçebilir. Bu hafta çalışma, eğitim, çok özelinize zaman ayıramayabileceksiniz. Yorgunluğunuz çok yüksek olacak. Mutlaka yorgunluğunuzu giderecek bazı şeyler almanız gerekiyor. Bitkilerden ya da bazı ilaçlar kullanmanız gerekecek. Vücut immünoloji sisteminizi çok güçlü tutun ki alerjik reaksiyonlarda sebep olabilir bu durum. Alerjik dönemi tarafınız da çok yüksek. O yüzden kızarmalara, kaşınmalara, hapşurmalara, aksırıklara dikkat etmeniz için mutlaka bunları kontrol altında tutun. Hafta geneline baktığımızda beyninizin ve bedeninizin çok iyi olacağını görüyoruz. Hafta sonu kendinize belki zaman ayırabilirsiniz. Çok üzgünüm ama bu hafta böyle geçerse önümüzdeki günlerde sizi daha rahat bir iş hayatı bekliyor.